Herkese merhabalar, merhabalar güzel canım dostlarım, arkadaşlarım, güzel ruhlar. on iki Ağustos'ta çok nadir ve yüksek frekanslı bir gökyüzü olayı yaşayacağız. Nedir bu? Venüs-Jüpiter kavuşumu. Üstelik Sirius yıldızının tam da üstünde gerçekleşecek. Yaklaşık yüz seksen dokuz yılda bir gerçekleşen bir olay bu. Venüs gezegeni arkadaşlar bizim cinsellik, aşk, çekicilik, değerler. Jüpiter gezegeni büyüme, şans, ruhsal genişleme, bolluk, bereketi simgeliyor. Sirius ise ilahi bilgelik, yüksek frekans ve ruhsal uyanışımızla alakalı arkadaşlar. Bu kavuşum aşkı, bolluğu, kaderi, ruhsal hizalanmayı ve e, evrensel rehberliği büyütebilir. Yeter ki kalbimizle hizalanalım. Bu videoda her burç için üçlü tarot kart açacağım arkadaşlar. Sana bu yüksek frekanslı enerji altında hangi alanlarda fırsatlar, uyanışlar ya da mesajlar geliyor? Birlikte bunları yorumlayacağız. Öncelikle Güneş burcunuza göre izlerseniz, sonrasında yükselen ve ay burcunuzda dinlerseniz sizin için daha güzel olur. Evet, bu kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Ee, size uyanı, sana uyanı alıyorsunuz. Kalbinize oturmayanı nazikçe serbest bırakıyorsunuz. Hazırsanız başlayalım. Çünkü bu enerji her yıl gelmiyor. Boğa burçlarına niyetle hemen bakalım. Evet sevgili boğalar. <clears throat> Şurada iki kart geldi arkadaşlar. Bunları şöyle açmak istiyorum.
Evet sevgili boğalar, şimdi e, kupa dörtlümüz çıktı, tılsım beşlimiz çıktı, kupa ikilimiz çıktı. Burada kupa e, dörtlüsü, yani bu kart genellikle arkadaşlar duygusal yorgunluk, memnuniyetsizlik, içsel sıkışmış, sıkışmışlık halini aslında bize temsil ediyor. Elinde olanlara karşı bir ilgisizleşme, belki seni mutlu etmesi gereken şeylerin artık seni mutlu etmediği, heyecan vermediği bir ruh halindesiniz sevgili boğalar. Ee, boğa burcu olarak e, konfor <laughs> sizin için en kıymetlisi. Evet biliyorum. Ancak bu kart konfor alanının seni artık beslemiyor olabilir diyor sizlere. Yani gökyüzündeki Venüs e, aynı zamanda sizin yönetici gezegeniniz. Jüpiter kavuşumu da seni derinlerden dürtebilir. Yani konfor alanından daha fazlası var ama sen hala başını kaldırıp onu göremiyorsun diyor sana. Çünkü burada tılsım beşlisi de bir önceki kartla direkt doğrudan bağlantılı zaten. Yani içsel tatminsizlik var. Şimdi bir de dışsal bir yoksunluk duygusuna dönüşüyor burada. Kendini işte dışlanmış, değersiz, yalnız veya maddi olarak eksik hissediyor olabilirsin. Ee, ancak aslında bu kartın mesajı şu: yoksulluk zihinsel bir inşa olabilir. Yani destek yakınında ama sen duvar örmüşsün buna. Ama sonra ne geliyor? Kupa ikilisi <laughs> geliyor tabii ki. İşte bu noktada e, bir ışık görünüyor sizler için. Kupa ikilisi gerçek, karşılıklı ve işte derin bağlantının, sevginin veya e, duygusal iyileşmenin enerjisi. E, ve bu kart aşk, ruh eşliği olabilir. E, belki bir barışma, uyum ya da e, içsel bir bütünlüğü temsil eder. Ve burada anlamlı bir şey oluyor aslında. Yani ilk iki kartta tatminsizlik ve yoksunluk hissi varken son kartınızda kalpten bir bağ ile e, tüm bu illüzyonu iyileştiriyor. Belki bir ilişki, belki bir dostluk ya da belki içsel bir kabulleniş e, ya da uzun zamandır beklenen bir duygusal yakınlık e, seni bu Kıştan <laughs> bunlardan alacak ve güzel yerlere götürecek. Venüs, Jüpiter, Sirius kavuşumu burada kadersel bir kalp açılması potansiyelini fısıldıyor aslında sizlere. Yani yeterli, işte yeterince değerli değilim düşüncesiyle inşa ettiğiniz o çevrenizdeki duvar, belki bir konuşma, belki bir aşk teklifi, sevgi teklifi, ilişki teklifi ya da bir içsel kabullenişinizle yıkılacak arkadaşlar. Size önerim şunu yapabilirsiniz sevgili boğalar. Kalbinizde bastırdığınız duyguları yazabilirsiniz. Yani kime ne söylemek isterdin? E, ifade edemediğin ne varsa burada dışarı çıkarabilirsin. Bir değersizlik kalıbınız varsa onu fark edip bir ritüelle bırakabilirsiniz. Ve şunu kendinize sık sık tekrar edin. Böyle ayna karşısına geçin. E, ve deyin ki ben sevgiye layığım ve sevgi bana kolaylıkla akar diyoruz sevgili boğalar. Kalbinin ışığını hatırla lütfen sevgili boğa burçları. Sen sevgiyle buluştuğunda tüm bu yoksunluklar anlamını yitirecektir. Çünkü sen zaten tamsın. Bunu hiçbir zaman unutma. Evet sevgili Başaklar, hazırsanız sizlerle ben devam ediyorum. Evet, ilk kartımız. Başaklar, size sonda iki tane kartım çıktı. Bırakamadım. Genellikle geçmiş, nostalji, çocukluk anıları veya eski bir ilişkinin tekrar gündeme gelişiyle ilgilidir. Yani içinde masumiyet, saf bir sevgi, özlem enerjisi taşır. Kupa altılısı aynı zamanda çocukluk yaralarının şifalanması anlamına da gelir. Yani bu yüzden açılımda bu kart varsa içsel çocukla ilgili temalar çok aktiftir. Yani geçmişte kalmış bir kişi ya da bir duygusal durum bu dönem yeniden canlanabilir sizler için. Bu ya bir içsel yüzleşme ya da gerçekten hayatına dönen bir figür şeklinde olabilir sizler için ki bir sonraki kart zaten, yani aslında açılımın merkezinde olan kart, kart kupa ikilisi. Yani burada Ruhsal bir bağ, eşitlik, sevgi, e, yani karşılıklı bir kabul ve e, uyum enerjisi var. Yani bu kart çoğunlukla ruh eşi, derin duygusal bağ veya işte sağlıklı bir ilişkiyi gösterir. E, kupa altılısıyla birlikte geldiğinde ise yani şu mesaj aslında burada biraz netleşiyor. Yani geçmişten gelen bir kalp bağlantısı ya da e, karmasal bir ilişki yeniden canlanıyor sizler için ya da tamamen şifalanıyor. Bu bir ilişki olabilir, bir dostluk olabilir ya da içsel bir sevgi enerjisi olabilir. Yani mahkeme kartı kaderin çağrısıdır aslında. Affetme, uyanma, eski bir döngüyü e, kapatıp yeni bir ruhsal aşamaya geçme anlamında. Yani burada kupa altılısı, işte kupa ikilisi ve mahkeme, geçmişte yarım kalmış ruhsal bir bağlantı sizler için şimdi artık şifalanıyor. Yani artık affetmen ya da gerçek bir e, bağ evet demen, demeniz gerekiyor sizin burada. E, bu kart aynı zamanda içsel uyanış, e, karmaların temizlenmesi gibi çok güçlü temaları da taşıyor. Yani geçmişten gelen biriyle yüzleşme ya da kendinle hesaplaşma zamanı olabilir. Burada bir de değnek şövalyesi çıktı. Yani son kart, e, açılıma eklenen kart aslında. Tüm bu derin duygusal ve ruhsal temaların ardından gelen eylemi, cesareti ve tutku enerjisini gösteriyor sizler için. Yani artık durma, harekete geç, kalbinin peşinden git, cesur ol diyor size. Kalbinizle hizalanmanız, geçmişi affetmeniz ve duygusal olarak seni heyecanlandıran yola doğru ilerlemeniz gerekiyor burada. Yani aslında bu açılımda çok net bir duygusal dönüşüm var sizler için. Yani geçmişin temizlenmesi, kalp bağlantılarının yenilenmesi ve ardından cesur bir adım teması var. Burada size, size önerim tabii ki ilk önce şu olacaktır. Yani geçmişte sizi etkileyen kişilerle ilgili bir içsel bağ kesme ya da affetme meditasyonu yapabilirsiniz. Burada e, kalp çakranıza odaklanabilirsiniz tabii ki. Ve yani kendinize şu soruyu sormanız gerekiyor. Bu adım beni gerçekten büyütür mü yoksa sadece bir heyecan mı? Hani bir şeye adım atarken ya da bir şeye başlarken. Ee, ve bence sizin olumlamanız da şu olmalı. Geçmişin dersleriyle ya da işte geçmişin öğretileriyle kalbimin sesine uyuyorum ve cesaretle ilerliyorum olmalı sizin Sevgili Başaklar, bu dönem kalbinde uzun süredir yankılanan sesi artık duymazdan gelemezsiniz. Yani geçmiş affediliyor, bağlar temizleniyor ve şimdi gerçek sevgiyle doğru adım atma zamanı geliyor sizler için sevgili Başaklar. Çünkü bu yol senin içsel özgürlüğünün yolu. Bunu unutmayın lütfen. Evet sevgili oğlaklar, oğlaktaşlarım, canlarım, ciğerlerim. Hazır mıyız? Ay ben çok heyecanlandım. <laughs> Sürpriz. Sevgili oğlaklar, değnek dokuzlusu, kupa beşlisi ve ölüm. Evet arkadaşlar, ben burada ölümden sonra bir kart daha çekiyorum. Ee, çekmek istiyorum. Güç geldi. Evet, şimdi sevgili oğlaktaşlarım, <laughs> öyle bir çıkınca panik olmuyoruz tabii ki. Yani, e, burada çok e, güçlü bir kombinasyon oldu. Allah'tan güç geldi. Sonra bir şey geldi. Ben herhalde yıkılacaktım burada. E, şimdi arkadaşlar, ölümü, ölümden sonra niye e, bir kart daha çekmek istedim? Aslında burada ilk bakışta çok böyle bir hani korku, belirsizlik gibi hissi yaratabiliyor aslında ama bu çok derin ve dönüştürücü bir, yani çoğu zaman olumlu ve e, geçişi anlatabiliyor bize ölüm kartı. Ama bu işte hangi alanda ne şekilde bir dönüşüm sunduğunu daha net görebilmek için ben bir kart daha çektim burada. Yani özellikle çok majör değişimler varsa burada bu kart bana bunu söylüyor şu anda yani. Şimdi e, sevgili oğlaklar, resmen bizi <laughs> anlatan bir kart çıktı aslında burada. Hani artık yıkılmak üzereyim ama yine de ayaktayım hissi taşıyor. Yani bizim bu retrolar, döngüler vesaire derken biz hakikaten oğlak burçları olarak çok yıprandık çok uzun zamandan beri. Uzun zamandır bir mücadele, aslında ruhsal bir yorgunluk, Duygusal bir travma bizi hep böyle bir savunma moduna soktu aslında burada. Bir yandan devam etmek istiyoruz ama diğer yandan bir darbe daha al-, alırsak artık düşecek gibiyiz. Bu geçmişte yaşanan zorlukların aslında etkisinin hala sürdüğünü, bizim sürekli bir temkinde olduğumuz gösteriyor. Yani aslında biz çok güçlü bir... Burada aslında sonraki kart geçmişte yaşanmış bir hayal kırıklığını, bir pişmanlığı ya da yas teması burada öne çıkıyor bizim, yani kupa beşlisiyle. Belki burada sürekli kaybettiklerinize bakıyorsunuz ama hala ardında duran sağlam sevgileri fark edemiyorsunuz. Bu kart aslında burada bir kişinin ya da bir duygusal bağın ardından yaşanan bir boşluk hissini gösterebilir sizler için sevgili oğlaklar. Belki bir kişi, belki bir hayal olabilir bu. Ve hani en son çıkan kartım ve üstüne kart çekmek istediğim kartım ölüm kartı. Yani aslında büyük bir dönüşümün kapısını gösteriyor burada. Yani ölüm kartı, e, siz dediğim gibi sizi korkutmasın. E, çünkü bu kart aslında geride bırakılan eski geçmiş döngülerin kapanışını ve yenilenme anlamına geliyor Oğlak burçları için. Yani eski duygular, eski yaralar, e, bizi ayakta tutmaya zorlayan şeyler artık ömrünü tamamladı burada. Ölüm kartı burada ruhsal evre değişimini anlatıyor aslında. Yani kayıpların ardından gerçek kabulü, kabul değişimini gösteriyor, kabuk değişimini gösteriyor bizim için. Ama bunun tam olarak neyle ilgili olduğunu tabii görmek için ben ne yaptım? Bir kart daha çektim burada ve burada da bize ne çıktı? Güç çıktı. Yani tam da bu kadar böyle yaşananların içinde sabırlı, bilinçli, böyle gayet zarif bir şekilde gördüğünüz gibi içsel dirençle çıkabildiğimizi müjdeliyor bize. Şükürler olsun. Aslında bu kart güç bize fiziksel değil ruhsal kuvveti, duygularımızı evcilleştirmeyi, korkulara şefkatle yaklaşmayı gösteriyor, temsil ediyor. Artık acıdan kaçmadan onunla birlikte yürümeyi, onu dönüştürmeyi öğreniyoruz biz aslında burada. Bu kart aynı zamanda bizim yani güç, özgüven, şefkat, işte bağışlayıcılık, içsel bir liderlik mesajı da taşıyor bizim için arkadaşlar. Bu süreç sizleri artık olgunlaştırdı, olgunlaştıracak.
Duygularınızı yargılamadan kucaklamayı öğreneceksiniz burada sevgili oğlaklar. Sizlere ne önerim olabilir? Bunu tabii ki ben de <laughs> yapacağım bir oğlak burcu olarak kendime de bir öneri olarak bunu checklistime alıyorum. Geçmişte sizi yoran durumu, bu bir ilişki olabilir, bir hedefiniz olabilir ya da kendinizle alakalı bir durum olabilir. Bunu gerçekten bilinçli olarak geride bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani meditasyonlarda da ölüm ve yeniden doğuşla alakalı temalı şeyler seçebilirsiniz ve size olumlama önerim. Bu on iki Ağustos'taki tutulmayla beraber yapabileceğiniz olumlama. Aynı zamanda kendime de bunu öneriyorum kesinlikle. Bırakıyorum, dönüşüyorum ve kendime sevgiyle sahip çıkıyorum. Evet sevgili oğlaklarım, sevgili oğlaktaşlarım, çok uzun süredir taşıdığımız bir yükü artık sona ermek üzere. Belki kolay değil ama bu bir kapanış değil, bu bir yeniden doğuş bizler için. Kalbimizin derinliklerinde gelen sese kulak vermemiz gerekiyor. Çünkü gerçek güç bizim deneyimlediklerimizle, acılarımızla, onların içinden gelen sevgiyle büyüyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz sevgili oğlaklar.